Sol şeritte duran araç zincirleme kazaya sebep oldu. Üç araç birbirine girdi. Kaza Çayırova Tem Otoyolu Ankara istikametinde meydana geldi. Hafif ticari araçla seyir halinde olan Muhammed Efeoğlu sol şeritte seyir halinde olduğu sırada önünde bulunan aracın lastiği patladığı için durduğunu fark etti ve kontrollü şekilde aracını durdurdu. Aracın dörtlü ikaz lambalarının yandığını gören Mehmet Türkiş de seyir halinde olduğu otomobilini yavaşlayarak durdurdu. Araçların durmasıyla da birlikte yavaşlayamayan İlhan Y idaresindeki otomobil Muhammed Türkiş'in kullandığı araca çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle savrulan otomobilde hemen önündeki Muhammed Efeoğlu yönetimindeki hafif ticari araca çarptı. Kazada iki kişi yaralanırken Gebze Fatih Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Karışan araçlardan en önde bizik. Ee, önümüzde iki üç araç durmuştu. Bir tanesinin lastiği patlamış bir şekilde. Ee, ben zaten sol şeride geçtiğimde doksanla gidiyordum. Araçların fren lambalarını gördüm. O esnada ben de ikaz lambamı yaktım, dörtlümü yaktım. Ben de yavaşlamaya başladım. Ve geldim durdum. Sakince arkadaki arabaya baktım dikiz aynasından. O da durdu. Ondan sonra zaten Leon arkadan çok süratli bir şekilde geldiği için ondan sonra da zaten biz kaza resim mesim derken uğraşırken adam çıkmış gitmiş.
Arada kaldık, evet, biz arada kaldık. Bundan sonraki gelişme durduk işte. E, polisler geldi. Hemen telefon ettik tabii. Diğer öndeki araçtaki arkadaşların e, hava yastığı açıldığı için onlar kaza geçirdi. Boyunlarında falan bir şeyler oldu. Olmuş galiba. Onları ambulans götürdü.